Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Galatasaray maçı yapacağız.
Plaj maçı.
Plaj maçı, mahalle maçı.
Oo, ilk defa plaj maçı yapıyoruz ha. Hadi yazı mı tura mı?
Tura.
Bak atıyorum.
Ya ben Tura diyeceğim.
Tura.
Neyse yazı.
Bana ne?
Yazı. Lan gözükmüyor ki. Ben
Dur bakayım. Yazı yazı.
Tura, Tura baba. Yazı.
Hayır.
Şöyle ya.
Yazı yazı yazı.
Kim yazı dedi?
Ben ne seçeyim?
Kale.
Hangi kale? Bura. Yes.
Arkadaşlar günlerden mahalle maçı.
Seçti.
Ama bu sefer plajda çekiyoruz.
Seçti. Atay seçti tek başına. Bir konuşalım. Bence
Bakalım plaj futbolu nasıl olacak bugün? Başla. Ahmet bakayım babası için golleri atacak mı? <laughs> Oo. Ve maç başladı.
Bir tane de mi?
Çok açılma kaleci. Bak yoksa dışarıdan şey yaparsın. Biraz geri geri. Çok ileriden almak yok. Başladı. Out.
Top çok şey.
Atalay'dan şık bir gol mü?
Gel geri gel. Geri gel geri gel.
Bakalım Beşiktaş alacak mı? Ahmet'ten nasıl bir pas? Beşiktaş. Ve Ahmet gole gidiyor. Hayır değil değil.
Nasıl yok? 90 astım.
Gol değil değil.
90 astım.
Vallahi.
Nasıl ya yerde? Vara git.
Dur bak.
Gol mü?
Hakem VAR'a gitti, veriyor golü.
Yes, gel gel gol sevinci.
Yap sevincini bakayım. 1-0 ha. Başla. <laughs> Atalay'dan şık bir pas. Oha. Devam devam. <laughs> Hakem avantaj diyor. Vurdum o zaman. Dur, VAR'a giderim o zaman. VAR'a gideceğim.
Mbappe. Golü vermedi.
Dur dur. VAR'a gideceğim bir saniye. Hakem VAR'a gidiyor ve gol iptal. Sarı kart. Hakem düdüğünü çaldı. Şık bir pas.
Yürü.
Ve Galatasaray golü gelecek mi? Sacha Boey.
Ahmet, ay Atalay koş denize gel.
Ahmet panterleşti. Ahmet panterleşiyor. Atalay'dan gol gelir mi?
Acaba ya tamam.
Devam devam.
Gol değil değil.
Out.
Gel tut. Gel vur vur. Gel geri gel.
Ahmet'ten şık bir şut gelir mi?
Gelsin mi?
Oha, Ender'den şık bir hareket. Oo, Ender şov yapıyor.
Çıktı.
Çıkmadı, çıkmadı.
Taş bu.
Ay.
Devam devam. Devam devam, çıkmadı. Atalay'dan şık bir gol gelir mi?
Mbappe.
<laughs> Devam devam.
Çıkmadı.
Önüm boş, gitsene.
Roşika. Vur ona. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Yorduk onları. Kaç. Atalay aldın mı?
Devam devam. Ahmet'ten şık bir kurtarış.
Kurtarmadım ki, çok kolay.
Ahmet bir kere daha orta sahaya gitme. Hadi sonrakine ver.
Hadi ya. Emir.
Devam devam.
Emir.
Vurayım mı? Ben ne yapacağını biliyorum da.
Çıkacak.
Lan baskı yap.
Ahmet'ten gelir mi gol? Out out. Atalay'dan şık bir pas gelir mi?
Bak işte bu yüzden.
Gelmedi.
Bak yavaş. Sakin. Bakın.
2-0.
Zaten sakin. Bu daha bir, bu daha iki. Daha
2-0. Başla.
Koşma.
Devam devam.
Ya adam boş.
Lan dur bir. Atmıyor ki zaten.
Yapıştır.
İçerideyim.
Ahmet gidiyor gole. Ahmet gidiyor gole.
Vur.
Yüksek yüksek. Gol değil.
Hayır.
Oo, kaçtı. Oo, kaleci panterleşti lan.
Gel. Gel.
Devam devam.
El vardı ama. Neydi?
Devam devam. Avantaj.
Hocam ben.
Değse de avantaj.
Yardıma geleyim mi? Gel. Dur bekle.
Gelme git.
Kal orada. Kal orada. Arkandayım.
2-0. 3 gelir mi? 3 gelir mi?
Ahmet.
3 gelir mi?
Ahmet burada.
Oo, Atalay'dan şık bir kurtarış. Muslera gününde bugün.
Lan gitme.
Ve 3-0.
Asist yapacağım demiştim sana.
3-0. Beşiktaş şov yapıyor. Beşiktaş şov yapıyor. Muslera Özgün. 3-0'a.
Atay elini al, elini al.
Ya bu iyi boş.
Atay gel sen atmıyor çocuk, anla şunu, atmıyor.
Atalay gidiyor. Atalay gidiyor. Atalay'dan şık bir pas.
Ya ne bile atamıyorum.
Sacha Boey. Sacha Boey.
Atay bekle.
Of of of. Kaleyi sıyırdı.
Ahmet.
3-0.
Kaç kaç.
Ah!
Ya.
Oradaydı.
Ben öne dedim ne?
Öne mi?
Öne diye bir saattir gösterdim.
Omuzuna koş.
3-1'e.
Açma ayağından işte ya.
Lan koş.
Aldım.
Ha koş alana. Almadan.
Sacha Boey atacak mı?
Tamam ben atarım.
3-2 gol gol. Avantaj.
Tamam.
Bu hareket yaptı ama bunu da gördüm. Yaparım Sevinç.
Sevinç.
Gel gel.
3-2 3-2.
Yam yam gibi oynarsa yaparım. Baba.
O zaman ona da kart göstermek zorunda kalırım.
Lan Sevinç yapıyor mu?
3-2.
Gol attı. Gol atarken ayağımı bilerek tekme atıyor.
Ayağına vurdu. 3-2.
Master Plate.
<laughs>
Gel.
Ama yüzüme şöyle yapıyor ya.
Ellemem. Of o vara
Devam devam, ikili mücadele.
Bıraktım vara gidiyor. Ha geldi yüzüme şöyle vuruyor. Çekme ya.
Dur dur. Dur dur.
Bak kedi yok.
Dur bir saniye. Dur bir saniye. VAR'a gidelim dur. Ender'in orada yüze temas var.
Benim kırmızı oluyor. Tam sarı kart. Kırmızı. Ne kırmızısı?
Yok kırmızı değil ki. Kırmızı değil, sarı.
Abartma. Tamam sonra Ahmet'e kırmızı. Orada benim bana bilerek kolumdan çekiştirdim biliyorum.
Bir saniye. 3-2. Dur bir saniye.
Seni ilgilendirmiyor zaten.
3-2.
Tamam.
Maçın devamında da orada futbola şey olduğu için bir de sarı kartı vardı ama.
Sarı. Sarı mı? Ha doğru.
Ne? Ne?
Sarı kartı.
Bana hepsi sarı
Baba.
<laughs> Var var.
kartım yoktu. Sarı kartım yoktu.
Ya neredeydi?
Var var, maçın başında var.
Neredeydi? Nerede?
Tamam. Bakalım Ahmet'e gelecek mi top? Of of of.
Bak bak.
Koş.
Omuz omuz devam. Hafif omuzda bir şey yok.
Ama dirseğim yok.
Olsun.
Ha senin mi dirseğin yok?
Hafif omuzda.
Emre.
Bir şey diyeceğim. Hafif omuzda şey vermiyorum.
Vur şuna.
Atalay panterleşiyor.
Gel. Arkamda.
Atay elini al elini.
Atalay. Atalay.
Oho.
Ayağınla.
Oho, Atalay'dan geldi mi gol?
Hayır.
Of! Lan ha, havadan atsa gol ha.
Ayağın eline bastı.
3-3. Lan Atalay panterleşti ha.
Bak. Şuraya kaydı bu.
Atalay
Atalay kaç kere kurtarış yaptın bana panter deme.
Sen üstüne gelen topa zıplıyorsun.
out.
Atay boştu.
Dur. Ya yeter ya.
Helal lan. Helal lan.
3-3.
Nasıl? Ayağınla Atay pas. Gel gel biraz gel.
Out.
Ama oha.
Devam devam devam. O taşlık yerde sert girmeyin ama.
Ya ama gel gel.
Faul faul.
Boş yapma.
Faul faul.
Emre direkt sen kullanın.
Kasti.
Bunu ben kullanabilir miyim? Bunu ben kullanayım. Mahalle taktiğimi yapacağım.
Dur açıyı alayım. Bu kesin gol olabilir. Açıyı alalım.
Ben mahalle taktiğimi yapacağım.
Dur. Güzel bir açı alalım, gol olabilir.
Roberto ayaksız.
Açıyı aldım.
Gidiş.
3-3.
Ah! Ya top ayaksız zaten.
Ya top yamuktu.
Top
Daha ıslak.
Devam devam. Out'tan başlarken düdüğe gerek yok.
Saldır.
Bak kasti itmelerde çalarım. Hadi güzel oynayın.
Şık bir pas.
Bak kart yemeyin.
Abubakar.
Kart
Abubakar ceza sahasında. Rashica boş.
Bakar anca bakar.
Rashica. Rashica boş.
Bana değmedi.
Rashica boş.
kaçtı.
Bomboş.
Ve Ahmet kaçırıyor.
Oh!
Ahmet kaçırıyor. Ahmet üzgün. 9 sana ağlayacak.
Ben dokunasın. Dokunsun alayım ben de. Dokunamıyorum.
Hadi. 3-3'e.
Zemin çok kötü. Atay pas.
Başla.
Fener Rize zemini. Ya Ender boş. Kirliyiz ama kir değiliz. Gönder şunu bakkala. Gönder şunu bakkala. Gel.
Değmedim.
Oo, devam devam.
Ben atalım.
Lan havadan niye atmadın? Panterleşiyor kalede. Atalay puu! Nasıl bir gol?
Atalay.
Nasıl bir gol?
Şut çektim bu arada.
Lan Atalay o nasıl bir pastı? Atalay o nasıl bir pastı?
Çarpmadım ki şut çektim.
Şut çekmişti aslında.
Atalay'dan güzel bir asist. Tamam.
4-3 öndeyiz.
Evet.
Derin kaç. Derin değil. Oy.
Koş koş koş. Lan gol. Ben çıkmadı ki. Lan yavaş mı gitti? Oha!
Devam devam. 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 Avantaj.
Faulümünü verin.
Hayır, çok iyi.
Devam devam.
Gol gol gol.
Yüksekten indi, yüksekten indi.
Ya yeter ama.
Yüksekten indi.
Ya yemin ederim onlardan.
Havadan indi. 5-3. El el.
Ya.
Herkes de var ya.
Ben kaleci benim, bekle.
Ha? Dur.
Hatta ben geçerim ya. Aynen.
Dur. Hazır mısınız?
Şuraya geç.
Oo.
Ama siz değiliz.
Vursan gol daha.
Lan boşuna geldi.
Ahmet'ten gol gelirse 5-4. Gol gol. Gol gol.
Ne?
Gol.
Ne?
Gol Ender.
İçe düştü içe.
Gel gel.
5-4 5-4.
Koş Atalay. Soldayım. Sen de Atalay.
Devam. Out out out.
Ya ne yapıyorsun?
Devam devam.
Ahmet sen niye yapıyorsun? Oraya kalktın koşmak için.
Ahmet senin için ben düştüm ya.
Ne?
Ya bir su içerim ya.
Hadi 6-4 korner. Başla.
Tamam. Atay kontrol şut. Lan Atalay. Oha. Hey hey. Oha. Atay geldim, arkandayım.
Taşa.
Ahmet Ahmet. Aa vermedi. Ahmet. Bakın
Dur, gitti mi? Doğru söyle. Oo.
Ya yeter ama ya.
7-4.
Sen niye oraya gidiyorsun? Lan ne yapayım, içeride gitsin.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Hadi 7-4. Başla.
Okey gelsin. Oh, yoruldum.
Yaklaş azıcık.
Bak 7-4 ha. Fark 3 oldu.
Helal lan.
Oo, Atalay'dan şık bir kurtarış.
Oha!
Gol gol.
Değil ben.
Şaka şaka. Şaka.
Şaka yaptı şaka.
Şaka şaka.
Başlamadım.
Devam devam. Düdük çalmıyoruz, devam. Gol olmadı ki.
Gol olmadı Ahmet.
Santra değil. Tamam. Başladı zaten, ben de onu diyorum. Ay. Yavaş.
Al. Girdi.
Geç şimdi. Bu kadar.
Oo, 7-5. Çevirecek misiniz maçı?
Abubakar iyi bilir.
20-20.
7'ye 5.
Ahmet.
Ez bak Özgür abi. Necmettin Usta.
Lan düdük çalmadan başla.
Lan ne yapıyorsun? Özür dilerim.
Ben sarı Lan üstüne atladı. Sarı. Sarı kart evet. Sarın var mıydı Ahmet?
Yok yok, sarı.
Uyaracağım. Uyaracağım.
Sarı ne uyaracaksın, adamı itiyor.
Sarı kart. Oo, girebilir daha.
Oh be, ayağıma geldi.
Al onu. Korner.
Korner, korner, korner.
Yemedik.
Bence.
Seni bu.
Ah. Sen de at. Tut atalım onu.
Oğlum taşa vurmayın lan. Korner.
Korner.
Atalay, o taşa vurursan ayağın kırılır ha.
Yo sana.
Ben korner ya.
Korner, korner.
Bütün yaşantım yalan olacak.
Ahmet.
Oo, şık bir pas.
Helal. Atalay.
Devam, devam, devam.
Ya yeter.
Ya.
Devam, devam.
Çıkar o çıkar. Çıktı.
Çıktı, çıktı. Şimdi çıktı.
Hadi başla.
Abu. Ahmet. İçerideyim. Gerideyim.
Havalandırabilir.
Vurayım mı?
Vurma.
Çıktı. Çıktı. Çıktı mı?
Nasıl?
Ahmet çıkmadı mı? Çıkmadı ya.
Çizgi, çizgi. 7-5, devam, devam.
Ahmet geçiyorum içeri. Pis burun.
Yok yok, girmedi.
Atalay Atalay kale boş ver. Ver. Kim girdi? Dur.
7-5.
Kum girdi bekle.
Oo, vallahi girdi lan. Of.
Vallahi girdi mi?
Giriyordu.
Ahmet gözüne kum girmesin şey yapacak. Önüne mi?
Aa, dizime geldi.
Nasıl vuramadın ona?
Dizime geldi.
7-5.
Pas pas. Çok sekiyor ya.
7-5.
Gelecek. Hemen kaç verdim ben. Kaç. Çıkar o. Vuruyor. Vurma. Vurma. Küçümsüyoruz onu, vurma.
Ha, 7-5.
Eldiveni alıyor.
Oo, boş kale.
Çıktı mı baksana.
Tamam, devam et.
Ver Enver Atalay'a ver.
Hayır hayır, ver Atalay'a.
Top gitmedi.
Ay şimdi ıslandı her şey. Ver.
Top ellerine doğru gidiyordu, pis burunla köşe attı şu an.
Ender niye her şeyi yaşıyor?
Ben ne yapayım?
Koş. Vurma vurma. Ahmet abi vurun. Allah'ıma gol.
7-6.
Lan ortadan değil ya. Atalay atamadım. Ah. Ah. Oha. Evet.
Ahmet.
Oha Ahmet. Hayır. Tut. Gol.
Gol gol.
Yes.
Geçti. Geçti.
Para git, para git. Hayır.
Vallahi geçti.
Geçti para.
8-6 değil mi? Ha?
Bilmiyorum. Evet ben 8-6.
Vurmalı pozisyonum var.
8-6.
Atalay al. Oh.
Atalay.
Helal lan. Nerede alıyor?
Devam devam devam.
Sen orada alıyorum.
Sen de demin ileride aldın.
Orada.
Ya değil. Değil değil değil.
Yukarıdan indi gibi.
Al.
Yukarıdan indi.
Doğru şimdi. Çekeyim mi?
Çekme.
Tamam mı gençler? Bak aynı size vermediğim golün aynısı.
Çekme. Biz onu
8-6.
Geri gel. Hay hay hay. Hay hay. Hay hay dostum hay hay. Hayday hayday hayday.
Gol. 8-7.
Aa gitti.
Gitmez gitmez.
Aşkın olmayayım.
8.
Kir değiliz ama kir değiliz.
8-7.
Kirliyiz ama kir değiliz. Kirliyiz ama kir değiliz. Doraemon. Oha!
Devam devam.
Ya
Üstüne bak üstüne. Bir şey diyeceğim. O penaltı o zaman.
Ne?
Ben
Ne? Ben ne diyorsun? Şöyle yaptım bak, topu almak için.
Kaleci, kaleci.
Sen oha diyorsun. Bak bak baş. Neyse ben ileri gideyim.
Koş. Harika döndüm.
Devam devam. İkili mücadele devam.
Sana bakarım.
8-7.
Daha çok çek. Şunu kırana kadar çeksin.
Git. Git.
Oraya diyor.
Ya git gel.
Atalay lütfen vurma artık.
Ben de. Ah!
Ya ben çekeyim deyince çek. Bırak. Ben vuruyorum, bana vurma.
Bana sert omuz girdi.
Değil mi? Temas yok ki.
Ama nasıl ya? Sen omuz atınca iyi ya.
Vurdu mu? Dur bak. Dur. Dur.
Penaltı yapalım.
Hadi VAR'a gidiyorum. Yok, o pozisyonu penaltı vermiyorum.
Kırmızı mı?
Yok. Sana bir sarı kart sana veriyorum. Ve de orada şey yaptığınız için direkt sana da kırmızı kart veriyorum.
Sarısı vardı, sarısı vardı. Hayır ya. O kadar. Sarısı vardı.
Sarın var mıydı?
Kendi dedi. Yemin ederim.
Sarısı var.
Enver yemin ederim demin söyledi kendi sarım var diye.
Var diyor ya.
Var mı? Var diyor.
Var diyor ya.
Ama ben hatırlamıyorum.
Yani sarıdan kırmızıya gidiyor bak.
Uyar beni lütfen uyar.
O zaman bir gol size gidiyor, bir gol size gidiyor.
İsmet'ten faul. 9-8 mi? Evet, penaltıyı kullanmak istiyorum.
Kaç kaç?
9-8. Dur. Başla.
Hadi. Hadi.
Çizgi çizgi.
Kaleyi tutuyorum ben.
8.
Çok geç ya. Sen git, sen git, sen git.
Ulan ölü yaprak gider gene dedim.
Vur. Çok verdi. Koş. Koş. Vur. Oha. Oha. Vur. Golleri vermez.
9-8.
Ahmet yiyeceğim ya. Al elinden. Yeme. Atalay hızlı. Korkuyorum ki. Bak çıktı.
Ya.
9-8.
Ahmet.
Out out.
Önder. Bize mi? Yaz.
Out out.
Ahmet kimde?
Değdi mi sana Ender?
He?
Değdi mi?
Yok, ilk başta değdi bana, sonra Ahmet'e çarptı.
Out. 9-8.
Hadi koş. Ahmet tut. Açın. Ha. Hayır. Hayır. Vur. Saldır. Koş kale boş. Vur. Vur.
9-9. Onda biter ha. Son gol.
Gol.
Son gol.
Gol. Gol. Gol.
9-9.
Özgür bir dakika.
Başla. Zaten geriye verecek. Geriye verene kadar.
Evet. Gel pas at sonra gel.
Ha 9-9.
Gel. Gel gel gel.
Atan yener ha, söylüyorum, uzatma yok.
Alın sen de sen. Özgür abi.
Oo, çizgiden çıkar. İyi misin?
Gözüme kum girdi. Hayır.
Oo, Atalay gidiyor gole. Vallahi gol. <laughs> Atalay attı.
10'a 9.
Atalay attı golü. Ha. Ne oldu?
Bitti.
10'a 9. Atalay nasıl oldu lan o?
Sabahtan beri ben savaşıyoruz.
Sacha Boey'ler yendi.
Son söz Atalay.
Ha?
Ahmet orada topa tam boş kale burada gözüme toz kaçtı bekleyin dedi. Hiçbiriniz beklemediniz. Yazıklar olsun insanlığınıza. De durmadınız ha.
Ve plaj futbolunda ilk maçımız Sacha Boey'ler Beşiktaş'ı 10'a 9 yendi.
Niye duralım?
Aferin ha.
Haksız bir galibiyet. Tebrik ediyoruz.
Oh be sonunda.
Galatasaray. Gözüme kum kaçtı Turan ya.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Ben de orada gözüme kum kaçtı. Bekleyin top ben de köşeye bıraktım.
Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın.
Gittiler oradan geldiler gol attılar.
Arkadaki ağlamaları yorumlara yazabilirsiniz.
İki tane gol.
Görüşürüz, bay bay.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.